Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün elimizde Minsitthar var. Kendisi Franco main olduğumdan dolayı aynı zamanda sevdiğim bir karakter. Da kanca atabiliyor ya. O hesap. Hem de ultisiyle çok güzel işler çıkarabiliyor. Rakibe de gideceğini düşündüm ki gider bunlar. Ne yapmış? Dolaşım Selena dolaşım bile almamış. Garip. Neyse. Mistik olma maçım bu arada. Efsaneden kurtuluyorum şükür. Ağır hastalıklardan dolayı kasamamıştım zaten. Yoksa şu an bir mistik 25-30 yıldız vardım. Neyse sağlık olsun. Oralarda geliriz. Şimdi karşımızda Argus var. Tamam. Minyon üstünlüğü bize geçti. Minyonu kaybettirebilir miyiz acaba? Tamam, kaybettirdik. Güzel. Şimdi birazcık geriye gideceğim. Geçen el direkt XP gank atmıştı rakip bana. Aynı şeyi yaşamak istemiyorum. İlham mı açtı o? İlham açtı. Eli parlıyordu. İlham açtı anlamına göre. <laughs> İlham açtı büyük ihtimal. Çok yüksek ihtimal. Bu sefer şu minyon almaya çalıştığı zaman. Tamam, yine aldı, keser. Güzel. Şimdi bize gelen yok değil mi? Yalnız aşağıyı bayağı <laughs> darlıyor. Neyse biz şöyle bir yardıralım da. Tamam, bayağı bir sömürdük burayı. Turtle'da ben yardım edeyim. O kadar. Altın aldırdı bize. Geldim kanka. Kenka. Aslında 4 olup gelsem daha iyi değil miydi ya şuradan direkt. Biz seri aldıralım da. Atarsın çarpını. Selena geldi ama. Tamam, attı, sıkıntı yok. Şimdi ben bu Argus'u bir tur daha keseceğim. Çekemedim. Sağlık olsun. Farm donduralım. Tamam, bize hala gelen yok. Argus'a şu an üzüldüm biraz ama o da Argus şimdi yani. Kastığı zaman vuruyor her türlü yani. Oyun sonu. Vuracak yani. İlla geçecek içimizden. Tabi oyun çok uzamazsa. Şimdi gel bakalım.
Şimdi aynı anda buradan görüş almaya çalışıyorum ki gank yemeyeyim. Hayabusa orada gördüm. Bir şey diyeyim mi? Ben burayı seri itip gitsem mi? Çocuk farm alamıyor. <laughs> Şu minyonu da kaybetsin de şey yapayım ben. Burayı direkt ittireyim. Ya da bir tur daha dondurabilirim şöyle bir şeylik yapıp. Ne kadar düştü o geriye? Bayağı gold diff attım ya. Bait atıyor olabilir. Şöyle dodge'lamaya çalışır mı? Çalışmadı peki. Tamam, hala farm kaybediyor. Beni bırak. <laughs> Bana bırak. Şu farmı da kaybetsin artık, ittireceğim yeter. Tamam. Hatta dur bir tur daha dondurayım mı? Tamam yeter. Flash'la ben bunu keserim de flash harcamak istemiyorum. Aha 4 oldu. Çok bir sorun teşkil etmiyor aslında. Bak şimdi ultisini açtıracağım. Hadi ben gider. Görüşürüz. Argus'u bayağı bir şey yaptık burada ya. Ne kadar fark attım? 1K'dan az buçuk fazla. Onu 10 gold fazla. Bayağı diff attım ya. Argus gel bakayım buraya. Neredesin? Daha lane'e gelmedi. O zaman bir farm daha kaybetsen. Güzel. Devam farm kaybetmeye. Şuradan küçük bir turtle'a görüş vereceğim derken. Evet aldı. Hayabusa bana oynar mı? Oynadı. Ama bilin bakalım ne oldu. Hayabusa'yı kestim. Güzel. Argus ult yazalım. Keser o onu. Argus ulti infosunu vermek istedim çünkü korkarak dalmasın diye direkt keserdi. Zaten kesti. Güzel, eline sağlık. Ben yanlış botu çıkmamışım. Tamam. Oyun bana kendi kendine bot vermiş de sıkıntı yok. Tamam artık yeter. Bayağı bir dövdük <laughs> Argus'u. Atacak multiyi. Evet. Aa, flash'ı da varmış lan çocuğun. Ne güzel çekmiştim ya. Enti yapacak bir şey yok. Ben şu kuleyi bir açayım da artık takıma yardıma gideyim ya. Tamam. Tamam açtı ultiyi, ben gider.
Güzel. Hadi açalım şu kuleyi artık, TF'ye gidip yardım etmek istiyorum arkadaşlarıma. Şurayı da hemen itelim. Dayanın arkadaşlarım, geliyorum. Hepsini çekeceğim, izle. Onu flash'la çekerdim de. Şimdi aynı anda gölge atsa tutturamasam sıkıntı çıkardı. Ne haber Selena? Güzel. Problem yok fakat benim az buçuk can çalmam lazım. Direkt Asım pençesini bitireceğim. Argus gel bakayım buraya. Senden benim can çekmem lazım. Argus ne kadar eşya kasmış? Ha, şu an beni ilhamla kesebilecek durumda olabilir. Şöyle bir düşman kayıp atacağım. Argus yok. Şimdi ben buraya gidersem direkt bana da saldırabilir ama saldırmayı tercih etmedi peki. Argus'u bayağı bezdik ya ama takıma yardım edemedik. Ben takıma yardım etmeli oynamayı seviyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Selena bize bakıyor şu an. Görüyorum derken bana dönmemiş peki. Buraya pusmayacağım. Hayabusa gelir keser beni. Açalım burayı. Aç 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 aç. Yapıştır yapıştır yapıştır. Güzel. Aşağı gidiyorum. Orayı da açacağım. Kill almaya değil, oyunu kazanmaya oynuyoruz. Yapıştır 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 yapıştır. Oo. Tamam, burayı da açtık tertemiz. Bir sağdan bir soldan. Her yerden kule aç. Şimdi Gusion'a şurada bir pustu. Gusion TF'ye gidecektir. Gitmedi. Gitti. Ben de burayı açarım. <laughs> Ya çocuk flash'ını var ya. Neyse. Tamam. Bayağı bir kule açtık. Farmda da bayağı bir iyiyizdir diye düşünüyorum. Ya çok iyiyim ya. <laughs> Neyse, rakipte herkesten fazla kasmışım en azından. Oyun bayağı bir kastı ama siz ne olduğunu gördünüz değil mi? Şöyle dodge'lamaya çalışsa. Tamam. Aha, Argus Mia'yı kesti. Yoksa yavaştan o da mı oyuna girmeye başladı?
Bir tane Midas ver bana, Midas önemli. <coughs> Lord'u alalım ya. Lord'a saldırı atacağım. Çarpı niye atıyorsun? Lord var. Şimdi nasıl alacağız? Ultim yok, Gus burada. Beni keserler. Yoksa burada mı? Değil. Şuralara bir gitmeyeceğim. Görüşüm yok. Çıkabilirler. Carmilla sen gideceksin oraya, ben değil. Bir anda Brody'yi çeksem. Kanka nereye attı ya? Ulan. Otomatik basmanın zararları. Tamam güzel. Onun da kaçmasına izin vermedik. Tamam Lord alalım. Alalım. Geldim kanka. Yapıştır. Vur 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 vur. Vur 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 vur, yapıştır. Güzel. Tamam. Şurayı ittirmemem gerekiyordu ya. Üf. Neyse. Sağlık olsun. Lord gelirken lane'leri dondurmamız gerekiyor ki geldiğinde eşit bir şekilde ittirelim. Ben biraz boş bulundum orada. Aha. Öldü. Tamam. Hata yaptı. Güzel. Şu an mesela midi ittirmem gerekiyor. Aynı anda Yin'in de Lord'un oraya ittirmesi gerekiyordu. Bir tane zırh delme koyalım mı? Zırh delmelik de bir şey yok ki. Ver kargı ver. Gel. Nana bir ulti bir şey yok mu? Yakışmadı. Bak Argus Lord eritiyor. Geldim yanına. Lord'un ne kadar canı var? 5000. Selena bana deneyebilir. Çıkmam lazım.
Biraz yanlış bir yerde kaldım çünkü. Ölebilirdim. Tamam, açıldı, güzel. Tamam, o da öldü, çok güzel. Mia ölmesin. Mia ulti. Stunladım. Çektim. Yapıştır. Güzel. Minyonları da temizledim aynı anda. Oyun bitti. Herkesin eline koluna sağlık. Argus'u bayağı <laughs> düşürdük lane'de. Yine de başta bir kere yardım etti ya, gerisi çok kolay geldi. Yani çok kill almaya oynamadık. Dediğim gibi bayağı bir kule açtım. Zaten kill oyun kazandırmıyor arkadaşlar. Mistik olduk Allah'a şükür. 8.4 altınımızı da almışız. Şöyle kayıt programını yukarı bir çekelim. Hasarlara bakalım, takımın eline sağlık. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Ben bayağıdır <laughs> video çekmeye çalışıyorum bu arada. Eğlenceli videolar falan fistan da olmuyor bir türlü. Yani bugün de böyle. İzleyen herkese çok çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.